Evet değerli arkadaşlar, ceviz parsellerimizden farklı bir görüntü. Chandler ve Francoette çeşidimiz bahçe içerisinde var. Bu parselimiz yaklaşık elli hektar büyüklüğünde. Şu anda altı Mayıs tarihindeyiz. Yabancı ot mücadelesi, gübreleme ve ilaçlamanın çok iç içe olduğu bir dönem ve bitkinin en aktif büyüme döneminin içerisindeyiz. Bu aktif büyüme dönemini bizler gübreleme ile desteklemeye çalışıyoruz. Bahçeyi bir an önce ticari verime yatırabilmek adına. Bahçede sıra üzerinde ot yok. Sıra üzerindeki ot mücadelesini hem mekanik hem de herbisitle yapıyoruz. Sıra aralarını bu yıl artık otlu bırakıyoruz. Hem topraktaki nemi korumak, topraktaki ciddi ısınmayı engellemek adına sıra aralarını otlu bırakıp sıra üzerinde bitki kökleriyle rekabete girmeyecek şekilde verilen gübreyi yabancı ota e, istifade etmesini engelleyecek şekilde sıra üzerlerinde e, cevizde yaklaşık yüz seksen santim genişliğinde yabancı ot mücadelesi yapıyoruz.